Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün oyun oynayacağız. Ama kendi yaptığım oyunu oynayacağız. Benim yaptığım oyunu oynayacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle. <clears throat> Öncelikle buradaki hiçbir modeli şu an ben yapmadım. Tamamen kodlama açısından işlemleri ben yaptım. Ben size işte basitçe göstereceğim. Buraya bu eklediğim araç. Öncelikle Unity kullanıyorum bunu yapmak için. Buraya eklediğim aracı da Unity Asset Store'dan indirdim. Şöyle bir tane Dodge Challenger sanırım, tam bilmiyorum şeyini, markasını, her neyse. Bir de bunun kodlarını bitirdikten, yani bitirmeden önce şunun kodlamasını bitirmiştim. Truck. Bunu da Asset Store'dan indirdim. Tabii bunu indirdiğiniz zaman direkt hareket etmiyor bu şeyler. Nesneler, araçlar. Bunun kodlamasını yapmanız gerekiyor. Şurada script bölümünden car control kısmını da göstereyim ben size. Visual Editor'da işte arabanın modelini falan tanımlayıp, hızlarını falan tanımlayıp burada işlemleri gerçekleştirdim. Yazdım uzun uzun. C# kullanarak yazdım bunları. Güzel de bir denemek için büyük bilgisayarım kasıyor diye bir harita indirdim. Onu göreceksiniz zaten birazdan. Şimdi ilk olarak programın içerisinden şu truck'ı bir kontrol edelim. Tabii kamerayı bozmuş olabilirim. Bakayım. Evet, ve bunun kamerasını bozmuşum sanırım. Şu an bu araç o yüzden hareket etmiyor. Neyse, bunu şimdi boş verelim. Şu truck'ı kapatayım ben. Prometheus'a geçelim bu araca. Bunu bir hareket ettirelim. Bir saniye. Şuradan truck'ı kapat. Prometheus'a gel. Prometheus'u aç. Programın içinden bir oynamayı deneyelim. Geçtim, evet. Şimdi bu hareket ediyor. <clears throat> Bunun da arkadaşlar süspansiyonu olsun. Kamera açıları olsun. Şu gerçi bir diğer 2 ile 3'teki kamerayı klavyeden değiştiriyorum ben de. Truck'ı takip ediyor. Bunu takip etmiyor. Onu ayarlamadım henüz. Şimdi gördüğünüz gibi çok akıcı bir şekilde, gayet güzel bir şekilde gidiyor bu araç. Ama şimdi bunu böyle oynamayacağız tabii. Şuradan bir durdurayım. Kaydını alayım. File, build and run diyeceğiz. Daha iyi, akıcı bir şekilde görmek için. Kısa bir video olacak ama güzel bir video olacak. Ben arkaya böyle güzel bir müzik koyarım. Zaten o aracın seslerini falan da halletmedim. Arabaları tabii değiştirebilirim. Şu an istediğim kadar araç ekleyebilirim. İstediğim her şeyi yapabilirim. Şimdi bir defa kodlarını yazdığım için. Arkadaşlar görüyorsunuz mu ne kadar güzel gidiyor. Şöyle bir güzel güzel drive çekelim. Dağlara çıkalım. Buralara yeni binalar falan eklersek var ya 10 numara olur. Kendi oyunumuzu yaptık arkadaşlar ya. İşlerin Murat diye gireceğini kim hayal edebilirdi ki? Çok güzel dönmüyor mu? Şimdi bakalım daha performans nasıl? Oy, kamera ne güzel takip ediyor. Tekerlere dikkat edin arkadaşlar. Kamera şu an ben bilerek alttan da görebilmek için tekstüre girmesini yani özellikle isterim. Hata şey yapmamak için, hata varsa düzeltmek için, görmek için. Şu an yaylanması falan benim için bunlar önemli kodlarda düzeltmem adına. Bence tepkileri çok iyi. Tabi hasar masar olayını yapmayacağım. O kadar uğraşmak istemiyorum.
Bence 10 numara gidiyor. Şöyle bir durup S'ye basarsak yer çekiminin etkisiyle birlikte görüyorsunuz fizik motor 10 numara çalışıyor. Böyle bir de ses olsa <laughs> daha iyi olurdu da. Oy. Gerçekten bambaşka bir duygu ya. Harbiden bambaşka bir duygu. Çok acayip bir duygu. Mükemmel bir duygu. Tabii şunlardan düşünce hasar alsa güzel olurdu da o haritayı değiştireceğim için tamamen test amaçlı. Güzel çalışıyor. <laughs> Yalnız kamera takibini test için atmalar ama benim çok hoşuma gitti. Vallahi çok güzel ya. Dönüşler dönüşler. Ses olsaydı neyse, artık bundan sonra bir video daha çekersem biraz daha geliştirip çekerim. Onda da sesler mesler olur. Mükemmel yapıyoruz ya. Şöyle bir duralım bakalım. Bu kadar arkadaşlar, video umarım hoşunuza gitmiştir. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.